Sonra pozisyonları yorumlayacağız, izleyeceğiz.
Evet.
Kayseri maçının 30. saniyede Icardi'nin pozisyonuna biz burada penaltı dedik.
Evet.
Haklılık tarafları var. Ama taraftar mesela Kayserispor'a karşı 4 gol de yiyebilirdin. Oyuna da bakıyor.
İyi bir maç değildi Galatasaray.
Hakem hatalı ama sen ne oynadın bu yıldızlarla, ona da baktık ve Galatasaray çok kötü oynadı.
Kayserispor daha iyiydi, evet. Bugün tersiydi ya.
Bugün 22 dakika, 30 dakika Boey'un kırmızı kartına kadar hakikaten beklenilen bir Galatasaray var. Türkiye Kupası'ndaki o bol gollü galibiyetten sonra o özgüvenle bu maça çıktı Kastamonu.
Kastamonu maçı. Evet.
Mertens'le, Icardi ile artık gol atın denilen oyuncular da gol attı. Her şey yolunda, 45 bin kişi sahanın içinde bir pozisyon var. Onun sonrasında iş değişiyor. Bak onu yorumlayacağız. Doğrudur, yanlıştır. Ama büyük takım 2-0 öndeyken 10 kişiyle skoru korur. Galip gelir ya da bir tane daha atar, bir tane yer 3-1 bitirir. Mesela Beşiktaş'ta 3-0'dan 3-3'e getirdin.
Kornerle ilgili kısmına. Hı hı.
Ya büyük takım topu rakibe vererek skor korumaz. Bazen topa sahip olursun. 10 kişi oynarken bir şeyler üretirsin ki üretti. Icardi'nin pozisyonu var, Kerem'in pozisyonu var. Ama ya Okan Hoca
Ki Antep maçında da başardı bunu.
her zaman geldiği ilk gün bile dedim. Anasının ak sütü gibi helal bir şekilde Galatasaray'a geldi. Akhisar'da Türkiye Kupası aldı. Başakşehir'de şampiyon oldu.
Daha ne olsun.
Hiçbir şey demem. Ama hocam her maç sonu hakem dinliyoruz. Haklısındır ama
Hocam Kayseri maçı tamam, burada eleştirdik zaten.
Bugün nezdinde çok haklı gibi ama ya.
ya bak haklıdır
Bazı
Bugün biraz hı hı.
ama 2-0'da öndeydin hocam ya. Skoru da tutabilirdin hani.
biraz da ya ben o